Arkadaşlar, Final Dershanesi Şişli Şubesi Türkçe Öğretmeni Fatma Yağcı Özbakır. Bugün sizinle birlikte sekizinci sınıf sözcükte anlam konusunu işleyeceğiz. Sözcükte anlam beş gruba ayrılır. Gerçek anlam, mecaz anlam, yansıma sözcükler, sözcükler arası anlam ilişkileri ve söz öbekleri. Gerçek anlam, temel anlam, yan anlam, terim anlam, tek anlamlılık ve çok anlamlılık diye beşe ayırıyoruz. Mecaz anlam, ad aktarması, dolaylama, deyim aktarmaları, benzetme, kişileştirme ve konuşturma, değinmece yani kinaye anlam, abartma yani mübalağa. Yansıma sözcüklerimiz var. Sözcükler arası anlam ilişkileri, anlamdaş yani eş anlamlı sözcükler, yakın anlamlı sözcükler, karşıt yani zıt anlamlı sözcüklerimiz, sesteş, eş sesli sözcükler, genel ve özel anlamlı sözcükler, soyut, somut anlamlı sözcükler, nicel ve nitel anlamlı sözcükler. Söz öbekleri, ikilemeler, deyimler, atasözleri ve özdeyişlerimiz var. Öncelikle arkadaşlar sözcük nedir sorusuyla başlıyoruz. Sözcük bir varlığı, bir kavramı anlatan ses birliğine sözcük denir. Gerçek anlamdan birincisi temel anlam. Temel anlam sözcüğün herkes tarafından düşünülen ilk anlamıdır. Biz temel anlama ilk konuluş anlamı da diyoruz. Temel anlam sözcüklerde birinci sırada yer alır. Şimdi sözlüğümüzü açtığımızda ilk gördüğümüz anlam arkadaşlar temel anlamı oluşturur. Temel anlam sözlüklerde birinci sırada yer alan anlama biz temel anlam diyoruz. Aramak sözcüğünün temel yani ilk anlamı birini ya da bir şeyi bulmaya çalışmaktır. Çocuk mağazada istediği oyuncağı uzun süre aradı derken aramak sözcüğü burada temel anlamda yani birini ya da bir şeyi bulmaya çalışmak anlamında kullanıldığı için temel anlam diyoruz. Örneklerimize bakalım. Taşımak sözcüğünün temel anlamı bir şeyi bir yerden alıp başka bir yere götürmek. Hastayı yakın kasabaya kadar sırtta taşırlardı dediğimizde taşımak sözcüğü burada bir şeyi bir yerden alıp başka bir yere götürmek anlamında kullanıldığı için temel anlamdır. Oynamak sözcüğünün temel anlamına bakalım. Vakit geçirme, eğlenme amacıyla bir şeyle uğraşmak. Köy meydanında çocuklar çelik çomak oynuyor derken burada da arkadaşlar oynamak sözcüğü vakit geçirme, eğlenme amacıyla bir şeyle uğraşmak anlamında kullanıldığı için temel anlamdadır. Kesmek sözcüğünün temel anlamına bakalım. Bıçak, makas ve benzeri bir araçla bir şeyi ikiye ayırmak, parçalamak, doğramak anlamında kullanılır. İpi kesmek derken buradaki de kesmek sözcüğü temel anlamıyla kullanılmıştır.
Değişmece, değişmece yani mecaz anlam. Sözcüğün gerçek anlamından uzaklaşarak kazandığı anlam mecaz anlamı oluşturur. Aramak sözcüğünün biraz önce temel anlamını vermiştik. Şimdi mecaz anlamına bakalım. Aramak, şart koşmak anlamında, şart koşulmak anlamında mecaz anlamı oluşturur. Geçici bir iş için iyi derece İngilizce arıyorlar derken aramak şart koşulmak anlamında kullanıldığı için mecaz anlamda kullanılmıştır. Gerçek anlamla mecaz anlam arasındaki farklara bakalım. Sözcüğün cümlede kazandığı yeni anlamla temel anlam arasında biçimsel veya işlevsel benzerlik ilişkisi varsa yan anlam, bu ilişki kaybolmuşsa sözcük mecaz anlamlıdır. Şimdi arkadaşlar, gerçek anlam dendiğinde temel anlam, yan anlam ve terim anlamı da kapsar. Mecaz anlam gerçek anlamının tamamen dışında kullanılan anlama biz mecaz anlam diyoruz. Taşımak sözcüğünün mecaz anlamına bakalım. Duymak, hissetmek. İçlerinde her şeye karşılık bir suçluluk duygusu taşıyorlar. Taşımak burada duymak, hissetmek anlamında kullanıldığı için mecaz. Oynamak sözcüğünün mecaz anlamı rastgele yön vermek, aldatmak anlamında. Talih bizimle oynuyor derken burada da rastgele yön vermek anlamında mecaz anlamda kullanılmıştır. Perdenin açık yerlerinden içeriye güneş sızıyordu. Buradaki perde sözcüğü ilk anlamında kullanıldığı için gerçek anlamdır. Olayların üzerindeki perde birkaç haftaya kadar aralanacak. Buradaki perde sözcüğü yani olayın üzerindeki giz, sır anlamında kullanıldığı için mecaz anlamda kullanılmıştır. Arkadaşlar, her sözcüğün ille mecaz anlamı bulunacak diye bir kural yok. Tabii ilk temel anlam mutlaka bulunur sözcüklerin ama bir sözcüğün yan anlamı, işte mecaz anlamı olmak zorunda değil. Örnek soruyla devam edelim. Kıyı sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamıyla kullanılmıştır? A seçeneği küçük su kasrı karşı kıyıda bakımsız görünüyor. Burada karşı kıyı derken kıyı sözcüğü ilk akla gelen anlamı temel anlamıyla kullanılıyor. Kaya ile suyun birleştiği yer anlamında kullanılıyor.
B seçeneğinde denize kıyısı olan küçük bir kasabaydı. Buradaki kıyı sözcüğü sahil anlamında yan anlamda kullanılıyor. C seçeneği şehirden uzakta kıyı bir yerde yaşıyordu. Buradaki kıyı sözcüğü ıssız tenha yer anlamında mecaz anlamda kullanılıyor. Yani kıyı sözcüğünün mecaz anlamı ıssız tenha yer anlamındadır. D seçeneği karşı tarlanın kıyısı çitlerle çevrilmişti. Buradaki kıyı sözcüğü de yan anlamlı kullanılıyor, kenar uç anlamındadır. Doğru cevabımız C seçeneği, kıyı sözcüğü mecaz anlamda kullanılıyor. Örnek soru iki. Parçada altı çizili sözcüklerden hangisi, hangisi mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Nihayet sabah oldu. Gecenin keskin ayazına yenik düşmedim. Yorgunluktan yataklarında sızıp kalanlar, kalanları uyandırmakla işe başladım. Biraz acele edersek güneş yükselmeden yola çıkabilirdik. Nihayet keskin, sızıp ve yükselmeden sözcüklerin altı çizili. Hangisinin mecaz anlamıyla kullanıldığı soruluyor bize. Cevabımız D seçeneği keskin sözcüğü olacak. Çünkü burada keskin etkili sert anlamında kullanılıyor. Yani etkili sert rüzgar anlamında kullanılıyor. Cevabımız D seçeneği. Nihayet yükselmeden sızıp sözcükleri gerçek anlamlarında kullanılıyor. Değişmece yani mecaz türleri. Arkadaşlar mecazlaştırılarak kazanılan anlam olaylarımız var. Bunlardan birincisi ad aktarması yani mecazı mürsel. Ad aktarması şu demek, bir sözün benzetme amacı güdülmeden başka bir sözün yerine kullanılmasıdır. Sınava giremeyeceğimi okula haber verdim. Burada arkadaşlar okul sözcüğü ad aktarması olarak kullanılıyor. Okul derken yani binayı dışı kastedip aslında okul yönetimlerinin yerine kullanılıyor. Yani okuldaki yöneticilerin, işte müdürün, müdür yardımcısının yerine kullanılıyor. Böylece okul sözcüğüyle birlikte ad aktarması yapılmış oluyor. Yani anlam, mecaz anlam olayları sözcük kendi anlamının dışında kullanılıyor. Yani gerçek anlamından tamamen uzaklaştığı için mecaz türleri diyoruz, mecaz olayları. Hemen bir notumuz var. Ad aktarması dilimizde çok değişik biçimlerde görülebilmektedir.
Marmara'da bir yelken uçar gibi neşeli. Burada yelken derken geminin, yelkenli geminin bir parçası veriliyor. Bütün parça vererek bize bütün düşündürülüyor. Parça bütün ilişkisi ile ad aktarması oluşturuluyor. Neden sonuç ilişkisine baktığımızda köydeki köydeki tarlalara bereket yağmış. Burada bereket derken yağmur kastediliyor. Yağmur neden sonucu da bereket oluyor. Sanatçı yapıt ilişkisi, bütün yaz Namık Kemal'i okudum derken burada yazarın yani sanatçının adı veriliyor ama kastedilen aslında eseri yani yapıtıdır. İç dış ilişkisi, içeriye ayaklarınızı çıkarmadan girmeyin. Burada ayak derken aslında ayakkabıyı kastediyor. İç verilip dış söyleniyor. Kasaba derin bir uykuya dalmıştı. Burada da kasaba yani yer bildiriliyor, aslında insanı kastediyor. Yer insan ilişkisi. Deyim aktarmaları, aralarında benzerlik ilişkisi kurulan iki varlıktan biriyle ilgili bir özelliği ya da kavramı diğerine aktarmaya deyim aktarması denir. Deyim aktarmaları şu biçimlerde karşımıza çıkar. Birincisi, insana özgü niteliklerin doğaya aktarılması. Uçurtma yarışması karşıdaki kel tepede yapılacak. Şimdi burada kel sözcüğünün altını çizelim hemen. Şimdi kel demek ne demek? Saçı dökülmüş olan kimseye biz kel diyoruz. Ama kel tepe derken burada çıplak doğa yani yaprakları dökülmüş bitkiyi kastediyor. Yani insana ait bir özellik doğaya aktarılıyor. Sonbaharın habercisi yorgun sarı yapraktır. Burada haberci sözcüğünün altını çizelim. Haberci demek haber getiren kimse anlamında kullanılıyor. Sonbaharın habercisi yorgun sarı yapraklar. Yani yaprakları haberci olarak bildiriyor bize. Yani ne demek burada haber sözcüğü nasıl bir anlamda kullanılıyor? Bir durumun, bir olayın belirtisi anlamında kullanılıyor. Yani burada kel sözcüğü de haberci sözcüğü de mecaz anlamda kullanılıyor. Yani sözcükler gerçek anlamlarının tamamen dışında kullanılıyor. Denizler hasta, gökyüzü yastaydı. Şimdi hasta sözcüğünün altını çizelim. Bir de yasta sözcüğünün altını çizelim. Hasta sözcüğü ne demek? Temel anlamı sağlığı bozuk olan kimse anlamında. Ama mecazi anlamı olarak aşırı düşkün, tutkun anlamında kullanıyoruz. Yani hasta insana ait bir özelliktir ve denizlere yani insan dışındaki bir e, İnsan dışındaki bir kavrama aktarıyoruz. Gökyüzü yastaydı. Yas ne demek? Çok üzülmek anlamında kullanılır. Yine insanın, insanlar yas tutabilir. Bunu insan dışındaki bir varlığa aktarıyoruz, gökyüzüne. Suskun gecelerde yalnızlığı daha da artıyordu derken suskun sözcüğünün altını çizelim. Suskun sessiz, sakin, çok az konuşan anlamındadır. Ne yaptık? İnsana ait bir özelliği geceye aktardık. Evet, hemen bir notumuz var. Bu tür mecazların bazılarında kişileştirme vardır. İkincisi doğa ile ilgili özelliklerin insana aktarılması. Biraz önce insanla ilgili özellikleri doğaya aktardık. Şimdi de doğa ile ilgili özellikleri insana aktarıyoruz. Olgun bir kişiliğe ulaşmak sabır ister. Evet, olgun sözcüğünün hemen altını çizelim. Olgun sözcüğü arkadaşlar ne demek? Temel anlamı yenecek duruma gelmiş bir meyve anlamındadır. Olgun kişilik bilgi, görgü ve hoşgörüsü gereği kadar gelişmiş ağırbaşlı kimse anlamındadır. Yani olgun meyveyi düşünüyoruz. Yenecek duruma gelmesidir. Ama olgun bir kişi bilgili, görgülü, hoşgörü gereği gelişmiş ağırbaşlı insan anlamındadır. Doğaya ait bir özellik insana aktarıldı. Aslında göründüğü kadar sert bir insan değildi. Burada hemen sert sözcüğünün altını çizelim. Sert sözcüğünün temel anlamı çizilmesi, kırılması, buruşması, kesilmesi veya çiğnenmesi güç olan pek katı, yumuşak karşıtı anlamındadır. Ama burada sert insan derken hırçın, öfkeli, hiddetli, gönül kırıcı anlamında kullanılıyor sert sözcüğü. Doğaya ait bir özellik insana aktarıldı. Adamın pişkinliği insanı rahatsız edecek düzeydeydi. Hemen pişkin sözcüğünün altını çiziyoruz. Şimdi pişkin sözcüğü ne demek? Doğa ile ilgili tabii ki pişkin ekmek oluyor. Gereğince pişmiş olan, pişmiş ekmek aklınıza gelebilir. Mecazi anlamı saygısızca davranarak işini yürüten anlamında kullanılıyor. Doğaya ait bir özellik insana aktarıldı. Yani bu sözcüklerde mecaz anlamlı kullanılıyor. Yaşına göre ağır bir çocuktu. Ağır sözcüğünün temel anlamı tartıda, yani gerçek anlamı tartıda çok çeken, hafif karşıtı anlamında kullanılıyor. Ama burada ağır bir çocuktu derken ağırbaşlı, ciddi anlamında kullanılıyor. Yani sözcük mecaz anlamlı kullanılıyor. Diğer bir deyim aktarması da duyularla ilgili kavramlar arasındaki aktarmalar. Resimlerinde sıcak renkler kullanılır. Tabii duyular derken şunu hatırlatalım. Bizim toplam beş tane duyumuz var. İşitme, tatma, koklama, dokunma ve görme.
Şimdi herhangi bir duyuya ait özellik başka bir duyuya aktarıldığı zaman duyular arası aktarım söz konusu. Resimlerinde sıcak renkleri kullanır. Şimdi sıcaklık dokunma duyusuyla hissedilir. Renk görme duyusuyla algılanır. Şimdi sıcak renkler derken burada neyi kastediyor? Yani sarı, kırmızı ve turuncu renkler ve bu renklerin tonlarını, yani hoşa giden, insana sıcak gelen anlamında, insana hoşuna giden anlamında resimlerinde bu tür renkleri kullanıyor. Yani burada arkadaşlar dokunma duyusu görme duyusuna aktarılıyor. Yani yine sıcak sözcüğü gerçek anlamının dışında kullanılıyor. Onu yatıştırmak için tatlı sözler söyledim. Tatlı sözcüğünün anlamını hatırlayalım. İlk anlamı şeker tadında olan. Mecaz anlamı ne olabilir? İnsanı çeken, göze, kulağa hoş gelen, rahatlatan, dinlendiren, sevindiren anlamında. Yani burada tatlı sözler derken kulağa hoş gelen anlamında kullanılıyor. Tatlıyı biz tek başına tatma duyusuyla algılıyoruz. Söz işitme duyusuyla. Burada da tatma duyusu işitme duyusuna aktarılıyor. Temiz bir sesi vardı. Temizlik kavramını görme duyusuyla algılayabiliriz. Temiz ne demek? Kirli, lekeli, pis, bulaşık olmayan, arı pak anlamında. Sesi biz neyle algılıyoruz? İşitme duyusuyla. Burada da demek ki görme duyusu işitme duyusuna aktarılıyor. Temiz bir sesi vardı, pürüzsüz anlamında kullanılıyor. Benzetme, yani bir diğer adı teşbih. Bir varlıktaki herhangi bir niteliğin belirtilmesi amacıyla başka bir varlığın örnek gösterilmesi. Evet, benzetme yaparken dört tane öğemiz var. Benzeyen, yani güçsüz varlık. Kendisine benzetilen, yani güçlü olan varlık. Benzetme edatı ve benzetme yönü söz konusu. Efe tilki gibi kurnazdır derken Efe benzeyen, tilki kendisine benzetilen gibi benzetme edatı, kurnazlık da benzetme yönüdür. Dört öğe ile yapılan benzetme tam bir benzetmedir. Hemen bir uyarımız, notumuz var. Dört öğeli benzetmelerde benzetmeyi oluşturan öğeler mecaz anlam kazanmaz. Yani dört öğe kullanılmadıysa mecaz anlam arayabiliriz. Saçları ipek gibiydi. Altın kalpli bir babam var derken, burada da altın kalpli derken altın kendisine benzetilen, kalp benzeyendir. Saçları ipek gibiydi derken burada kendisine benzetilen ve benzeyen iki öğe kullanılıyor. Saçları ipek gibiydi derken saçlar ipeğe benzetiliyor gibi benzetme edatı.
Ee, burada da yine üç öğe kullanılıyor. Benzeyen, kendisine benzetilen ve benzetme edatı. Örnek sorumuza bakalım. Bu cümledeki benzetme sanatı aşağıdakilerden hangisiyle sağlanmıştır? Alevler saçan iki kara göz parlıyordu bu alnın altında. Alevler saçan iki kara göz parlıyordu. Burada göz benzeyen yani güçsüz olan varlık, kendisine benzetilen de alevler saçan yani ateşe, göz ateşe benzetiliyor. A seçeneği göz renginin kara olarak belirtilmesi, hayır. B seçeneği alnın ve gözün birlikte kullanılmasıyla hayır. C seçeneği gözlerle ateş arasında ilgi kurulmasıyla evet, doğru cevabımız C seçeneği. D seçeneği alevin parlaklık özelliğinin vurgulanmasıyla. Hayır, burada iki kara göz alevler saçan yani göz ateşe benzetiliyor. Gözlerle ateş arasında ilgi kurulmasıyla cevabımız C seçeneği. Örnek soru üçe bakalım. Bu parçanın başlığında okuyucunun dikkatini çekmek için, parçanın başlığında dediği için hemen parçanın başlığının altını çizelim, böyle belirtelim. Bu parçanın başlığında okuyucunun dikkatini çekmek için aşağıdakilerden hangisi yapılmıştır? Hemen inceleyelim başlığımızı. Kitabı koruyan kale eşittir cilt. Demek ki cilt kaleye benzetiliyor. A seçeneği cilt kaleye benzetilmiştir. Evet, doğru seçeneğimiz bu. B seçeneği cildin sanat yönü vurgulanmıştır. Hayır. Cilt bir insan gibi konuşturulmuştur. Hayır, konuşturma yok. Cilt yapmanın ustalık gerektirdiği belirtilmiştir. Hayır, cevabımız A seçeneği cilt kaleye benzetilmiştir. Kişileştirme ve konuşturma, insana özgü özelliklerin insan dışındaki varlıklara yani hayvanlara, bitkilere, cansız varlıklara verilmesine kişileştirme denir. Kişileştirilen bu varlıklar konuşturulabilir. Örneklerimize bakalım. Karşı dağda salkım salkım olan bulut, saçın çözüp benim için yaşın yaşın ağlar mısın? Evet, ağlamak özelliği buluta aktarılıyor, bulut kişileştiriliyor. Ey köyleri hududa bağlayan yaslı yollar, dönmeyen yolculara ağlayan yaslı yollar, burada da yol kişileştiriliyor. yedi yüz yıl süren hikayemizi dinlemiş ihtiyar Çınar'dan. Burada da Çınar hem kişileştiriliyor hem de konuşturuluyor.
Örnek soru bire bakalım. Parçada aşağıdakilerden hangisi konuşturulmuştur? Öfkem kadar güzeldir şefkatin. Papatyayı, laleyi, gülü, yasemini, hasılı bin bir renkli çiçeği ben taşıdım dünyaya. Deniz aşırı ülkelere benim sırtımda gitti polen polen yaşam. Uçan sayemde uçtu. Yüreği terlerken Ağustos sıcaklarında rençberin alnından ben aldım harareti. Ben taşıdım umudu yüreğine tohumun. Ne hikayeler öğrendim zamandan, kimini duydum, kimine şahit oldum. Her birinden bir name vurdum sırtıma. A seçeneği çiçek, B seçeneği bahar, C seçeneği arı, D seçeneği rüzgar. Hemen şu cümleden çıkarabiliriz konuşturulan varlık. Uçan sayemde uçtu. Yüreği terlerken Ağustos sıcaklarında rençberin alnından ben aldım harareti. Ben taşıdım umudu yüreğin derken konuşturulan varlık rüzgardır. Cevap Denizli. Değinmece yani kinaye bir sözün hem gerçek hem de değişmece yani mecaz anlamıyla kullanılabilmesidir. Yalnız taş duvar olmaz, hamama giren terler. Gerçekten yalnız bir tane taştan duvar oluşturamayız. Bir yalnız taş duvar olmaz derken burada da birlik beraberlik vurgulanıyor mecaz anlamı. Hamama giren terler, gerçekten de hamama giren gerçek anlamını düşündüğümüzde terliyor. Hamama giren terler bir de mecazi anlamını düşündüğümüzde bir işe kalkışıyorsak o işin tüm yükümlülüğünü, zorluklarına katlanmamız gerektiği vurgulanıyor. Abartma, mübalağa bir diğer adı, bir eylemin ya da varlığın olduğundan daha az ya da daha çok gösterilmesidir. İğne atsan yere düşmez, bir deri bir kemik kalmıştı, abartma, mübalağa yapılıyor. Örnek soru bir inceleyelim. Dade aşağıdaki cümlelerin hangisine aşırılık anlamı katmıştır? A seçeneği o gömlek üzerine hiç de yakışmamış. Hemen D ekini çıkaralım. O gömlek üzerine hiç yakışmamış. Bir de D'yi ekleyerek okuyalım. O gömlek üzerine hiç de yakışmamış. Burada arkadaşlar A seçeneğinde D aşırılık, yakışmamak eyleminin aşırı olduğunu bildiriyor bize. B seçeneği sustu sustu da sonra da neyi konuştu? Bu B seçeneğinde karşıt anlamlı cümleleri pekiştirme anlamı katıyor. C seçeneği önerdiğin kitabı okudum da anlayamadım. Burada da ama fakat bağlaçları anlamında kullanılıyor.
D seçeneği Bilge gelecek de tiyatroya gideceğiz. Burada da aslında umulmazlık anlamı ve bir yakınma anlamı da söz konusu. Cevabımız A seçeneği olacak. Aşırılık anlamı katılıyor. Dolaylama bir sözcükle anlatılabilecek bir kavramın birden çok sözcükle anlatılmasıdır. File bekçisi yani kaleci, kara elmas taş kömürü, Türkiye'nin kalbi Ankara. Tabii bizim şehrimiz içinde mesela İstanbul yedi tepeli şehir deniyor. Birçok dolaylama söz konusu olabilir.